Bir şey mi? TC numarası.
5 dakika yetişecek dedi.
Ayarlasana ben geçeceğim şimdi kademeye.
Ama zaten sende şu anda hazırda 4 paketin varmış. Anca 4. O zaman hepsini dağıt onları.
Aha.
Tabii doğru olan bu.
Bende dörtte kaç tane var?
Hepsini dağıtalım.
Tam gelecek şimdi sayı.
Yani 1800'ü erimiş olur en azından.
Yani. Çünkü son 3 günde gelen şey.
Evet, doğru. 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 Sistem oturuyor yavaş yavaş. Böyle böyle devam edeceğiz çalışmaya. Yani bir ara beraber olunca tabii çözüm önerileri çıkıyor ortaya. Dün saat 22 gibi sokağa çıkma yasağı açıklanınca biz yine kriz masası olarak hemen toplandık ve hafta sonu 2 gün sokağa çıkma yasağında hareket tarzlarımız ne olacak, vatandaşlarımızın nasıl yanında olabiliriz, nasıl destek olabiliriz, bunların yollarını aradık ve şimdi de yine kriz masası toplandı. Şu anda sahada olan faaliyetleri takip ediyoruz. Arkadaşlarımız sahada vatandaşlarımızın taleplerini hem çağrı merkezi üzerinden hem de yine bizim medya kanallarından gelen bütün taleplerini takip ediyoruz. Sahadaki ekiplerimizle vatandaşlarımızın taleplerine karşılık vermeye çalışıyoruz. Şu anda her şey stabil, normal. Fırıncılarımız, özellikle ekmek konusu biraz gündeme gelmişti. Fırıncılarımız da araçlarıyla mahalle aralarında evin kapısına kadar ekmekleri götürüp teslim ediyorlar. Yani şu anda artık sistem yavaş yavaş oturmuş durumda ama biz de sürekli takipteyiz. Hafta sonunda personelimiz görev başında olacak ve vatandaşlarımızın taleplerine karşılık vermeye çalışacak. Merhaba. Ekmeğimiz var. Kaç tane var bu ekmek?
Ekmek aynı.
Tamam. Yani sokakları dolaşacaksınız.
Dikkat, dikkat! Bodrum Belediyesi tarafından ücretsiz ekmek dağıtımı yapılmaktadır. Dikkat, dikkat! Bodrum Belediyesi tarafından ücretsiz ekmek dağıtımı yapılmaktadır.
Gel buraya. Buraya gel. Ekmek vatandaş. Tamam, sıkıntı yok ya. O sıkıntı yok.